Bu parçada geçen kalemini susturmamak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Çok şey yaşadı, çok engel aştı, çok yoruldu, kırıldı. Zaman zaman isyan ettiği oldu ama yine de kalemini susturmadı, gerilemedi. Gerilemediği içindir ki bazılarının düşmanlığını, öfkesini daha da bir arttırdı kendine karşı. Şimdi kalemini susturmamak kelimesine uygun bir şeyler arıyoruz. A. Kendini geliştirmeye çalışmak. Bu olmaz çünkü geliştirmek diyor ama burada susturmak var. Geliştirmek ileriye götürmek, susturmak tamamen sessiz kalmak. O yüzden A olmaz. B. İlkelerinden ödün vermemek. Kalemini susturmamak ilkeleri karşılamıyor. Ödün vermemekle ilgili bir şey yok. Susmakla ilgili bir şey arıyoruz özellikle. C. Haksızlıklardan yılmak. Yine haksızlığı çağrıştıran hiçbir şey yok. D. Yazmaya devam etmek. İşte bakın yazmak, kalem, devam etmek, susturmamak. İşte bakın cevabımız geldi bile. E. Tepki üzerine çekmek. Tepkiyle ilgili hiçbir şey yok. Cevap D. Bu cümledeki altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Sanatı formüllerle öğretilebilecek bir şey sananlar fena halde yanılıyorlar. Çünkü sanat asla şablonlara sığmaz. Bu şablon kelimesinin anlamı basma kalıp demek. Yani hep aynı olan, hiç değişmeyen demek. Basma kalıp, örnek, şablon. Şimdi bakalım hangisinde var? A. Sanatın kendine özgü kuralları vardır. Kendine özgü kuralları varsa şablonları vardır. Yani bu olmaz. B. Sanatta temel ilke başkalarına benzememektir. Burada başkalarına benzememekten bahsetmiyor. O yüzden bu da gider. C. Sanatçının özgür olmadığı yerde sanattan söz edilemez. Sanatçıyı ön plana çıkarmış ama sorumuz sanattan bahsediyor. O yüzden olmaz. D. Sanatı belirli kalıplara sokmak mümkün değildir. İşte bakın sanat, sanat. Belirli kalıplar, şablonlar. Sokmak mümkün değildir, sığmaz. İşte cevabımız geldi. Tam da cevabımızla örtüşen kelimeleri bulduk. E. Sanatın kuru bir anlatım içermesi düşünülemez. Kuru anlatımdan bahsetmiyor. Cevap D. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Attila İlhan'ın eleştiri üzerine bir yazısını okudum. Belli ki yazı aceleye gelmiş, bir kere yer yer eksikti. Sonra üzerine basa basa değişmez gerçekler gibi söylediği birçok sözün de doğruluğu su götürür. Doğruluğu su götürmek sözünün anlamını arıyoruz. A. Herkesçe doğruluğuna inanmak. Bu tam tersine denk gelir. B. Çeşitli yorumlara elverişli olmak. İşte bu. Çeşitli yorumlara elverişli olmak. Doğruluğu su götürür. Yani tartışmaya açıktır anlamı. Cevap geldi ama bakalım. Yanlış bir tarafı bulunmak bu değil. Kesin bir anlam içermek değil. Kesin kes doğru olmak değil. Çeşitli yorumlara elverişli olmak. Cevap B. Bu parçada geçen şimdiki zaman kipiyle yazmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sadece şimdiki zaman kipiyle yazan bir sanatçı bilsin ki geçmiş ve gelecek zaman kipinin dışında kalmıştır. Bu da bir sanatçı için çok büyük bir olumsuzluktur.
Yani yaşadığı dönemle sınırlı olmak değil mi şimdiki zaman? Geçmiş yok, gelecek yok, sadece yaşadığı dönemi anlatıyor demek. A, yaşadığı dönemle sınırlı kalmak. Hemen geldi zaten cevabımız. Diğerlerine bakalım. B, geçmişi bugüne taşımak değil, geleneğin izini sürmek, yani geçmiş yok dedi zaten. Yarınlarda unutulmak, yarınlardan da bahsetmedi. E, dil bilincinden uzak olmak, dilden de hiç bahsetmedi. Zaten sürekli şimdiki zaman diyordu. Yaşadığı dönem şimdiki zaman. Cevap A. Yukarıdakilerden hangisi bu parçada geçen saldırgan dil sözüyle anlatılmak istenenlerden biri olamaz? Edebiyatımızda eleştirmen sayısının oldukça az olduğu bilinen bir gerçek. Dolayısıyla bu türde yapıtlarla kolay kolay buluşamıyor okur. Ama buluştuğu eleştiri yazılarındaki saldırgan dili de hiç ama hiç onaylamıyor. Haklı da, insan eleştiri yazılarını yazarlara ve kitaplara yapılan haksızlıklarla dolu olduğu için okumuyor ki. bir. Eleştiride acımasız bir tavır takınmak, saldırgan olmak acımasızlıktır, bu olur. iki. İfadede sivri bir dil tercih etmek. Evet, bu da olur. Sivri dil, saldırgan dil. üç. Kırıcı olmaktan kaçınmak. Bu tam tersi. Kırıcı olmaktan kaçınıyorsan nasıl saldırgan olacaksın? Cevap geldi ama bakalım. dört. Düşünceyi keskin söylemlerle dile getirmek. Keskin, saldırgan olabilir. beş. Eleştiride ölçüyü kaçırmak. Ölçüyü kaçırıyorsan saldırgan da olabilirsin. Cevap C. Bu parçadaki altı çizili sözün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlam bozulur. Onun yaşam felsefesini şu cümle en iyi şekilde özetler. Önemli olan yaşamın her alanında aynı yollarda binlerce kez yürümek değil, çizginin ötesine uzanabilmektir. A. Evrenselliğe ulaşabilmek. Evrensellik çizginin ötesi olabilir değil mi? B. Herkesçe tanınıp sevilmek. Burada tanınmak, sevilmek. Bu dursun bakalım. A gitmişti. Dünya sorunları yine evrensel, yine çizginin bir ötesi. Dünyaya kadar ulaşmış burada. D. Gelecek kuşaklara seslenmek. Mevcut kuşakları bile aşmış, çizgiyi geçmiş yani. E. Alışılmışın dışına çıkmak. Yine çizginin dışına, alışılmışın dışına çıkmak. Ama herkesçe tanınmak, sevilmek bambaşka bir konu. Çizginin ötesi değil yani. Öteyle ilgili bir şey yok burada. O yüzden cevap B. Bu parçada geçen söyleyecek sözü olmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Usta bir sanatçı olmak için dil, biçim ve anlatım güzelliğine önem vermek yeterli değildir. Bütün bunların yanı sıra söyleyecek sözü de olmalı sanatçının. A. Bir konuda uzmanlaşmak. Uzmanlıktan bahsetmiyor. Söyleyecek sözü olmak diyor. Bu olmaz. B. Araştırmalara dayalı konuşmak. Araştırma hiç alakası yok. C. Her konuda bilgi sahibi olmak. Her konu demedi. Söyleyecek sözü dedi. Her konuda bilgi demedi. D. Okura ileteceği mesajı olmak. İleteceği mesaj, söyleyecek söz. Olmak, olmak. Bakın tam birebir örtüştü. Ne eksik ne fazla, cevap geldi. E. Kendini sürekli yenileyebilmek. Yenilemek değil. Cevap D.
Bu parçadaki altı çizili sözlerle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisine sırasıyla verilmiştir? Sanat, duygu ile düşüncenin hassas dengesinin ürünüdür. Sanatçı bu dengeyi öyle sağlam ve usta kurmalıdır ki yaratmaya gidebilsin. Yoksa sanatçının yaratım süreci tehlikeye girer. Kantarın topuzu kaçtı mı o eser zor toparlanır. A. Kırılgan tavır, abartılı sergilenen. Hassas denge. Burada denge var, bir de hassasiyet var. Tavırda denge yok. O yüzden A olmaz. B. Duygusal yanı ağır. İki. Dengesi bozuk. Duygusal yanı ağır olmaktan bahsetmiyor. Dengenin hassas olmasından bahsediyor. Bu da gider. C. Ölçülü uyum. Hassas, ölçülü, denge, uyum. Bakın geldi cevap. Aşırılığa varan da kantarın topuzu kaçtı mı? Cevap geldi ama diğerlerine de bakalım. D. İnce ayrıntı, hassas denge, denge ayrıntı demek değil. E. Özen isteyen, elindekini kaçıran. Özen isteyen de hassasiyet, özen olabilir belki ama denge yok burada da yine. O yüzden bu da olmaz. Cevap C. Bu cümlede geçen kendi adımlarını atmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Elbette ki her işin bir çıraklığı, bir de ustalığı vardır. Bu edebiyat dünyasında da böyledir. Genç yazar ya da şairler kendi adımlarını atmaya başladıkları an çıraklıktan ustalığa geçmişler demektir. A. Amacını belirlemek. Amacını belirlemekten bahsetmiyor. Kendi adımını atmak. Burada özellikle kendi adımıyla ilgili bir şey arayacağız. B. Beğenilen eserler ortaya koymak. Yine kendi adımları yok. C. Beklentileri karşılamaya çalışmak. Yine kendiyle ilgili bir şey yok. D. Özgün bir çizgi yaratmak. Özgün, başkasına benzemeyen, kendi olan demek. Bakın geldi. E. Kendi yaşamını odağa almak. Kendi var ama yaşamı yok. Burada yaşamından bahsetmiyor. Kendi adımlarını atmak diyor. Cevap D. Bu parçadaki altı çizili sözlerle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? O sıradan romancılardan farklı. Öyle ki o bir taraftan romancı kimliğiyle bir edebiyatçı, bir sanatçı olmanın dilsel titizliğini sergilerken diğer taraftan da kafamızdaki odaya yeni pencereler açarak düşüncelerimize yön veriyor. A. Dilin kullanımında hassas olan. Ne demişti? Dilsel titizlik. Dil var mı? Bakın var. Titizlik, hassasiyet. Düşünce ufkunu genişleten, kafamızdaki odaya yeni pencereler açan, yeni pencereler açmak. Bu da düşünce ufkunu genişletmeye denk geliyor. Cevap A'da geldi. Bakalım diğer şıklara. B. Dilde yetkin olan, yetkinlik iyi olmak demek. Burada titizlikten bahsediyor. Gitti. C. Sözcüklerdeki derin anlamı bilen, titizlik değil derinlik. Bu da gider. D. Anlatımıyla göz dolduran, titizlik, göz doldurmak ayrı şeyler. Titizlik özenmek demek. E. Üslup ustalığı gösteren, üslup demedi, bu da gider. Cevap A.
Bu parçadaki altı çizili sözlerle anlatılmak istenenler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Kuşkusuz bizde gerçek eleştirinin olmayışı gerçek bir düşünce ve sanat ortamı içinde bulunmayışımızdandır. Geldiğimiz noktanın edebiyatımız açısından çok da iç açıcı olmadığını hepimiz kabul etmeliyiz. Ne yazık ki Türk edebiyatı sezgi gücü olmayan, sanat kokusu alamayan bir eleştirinin eline düşmüş görünüyor şu günlerde. Aydın okur sayısı arttığı zaman özlediğimiz eleştirmenlere kavuşacağımız şüphesizdir. A. Gerçekçilikten uzak, yorum kısırlığı çeken. Sezgi gücü gerçekçilik değildir. O yüzden bu gider. B. Kestirebilme, sezebilme, gene bakın örtüştü. Kestirebilme gücü zayıf, sezgi gücü olmayan, sanatsal niteliği ayırt edemeyen, koku alamayan dedi bakın. Hem de ne kokusu? Sanat kokusu, sanat. Ayırt edemeyen, alamayan. Geldi cevabımız. Ama bakalım diğerlerine de. C. Hislerinde yanılan, belki bu olabilirdi ama sanat bilgisi olmayan demedi. Sanat kokusu alamayan, yani bir ayırt etme özelliği olmayan arıyoruz. D. Sonuç odaklı düşünemeyen, sezgiyle sonuç odaklı olmanın alakası yok. E. Anlama yeteneği gelişmemiş, sanatsallığı önemsemeyen. Sanatsallığı önemsemeyen, sanat kokusu alamayan demek değil. Cevabımız B. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki altı çizili sözlerle anlatılmak istenenlerden biri değildir? Sanatçının merakla beklenen son romanı nihayet raflardaki yerini aldı. Ben de romanı aldım. Öncekilerden farklı bir tavırla yazılan eseri büyük bir keyifle okudum. Eserde okuyucu anlatılanlarla doğrudan doğruya yüz yüze getiriliyor. İşte bu tavır yazarı güncellik batağına saplanmaktan kurtarmış. Onun için de okur yine mi aynı şeyler demeden okuyor romanı. Elimdeki romanı okunmuşlar arasına koyarken sesi soluğu kendine ait bir yazarı daha tanımanın mutluluğunu hissediyorum yüreğimde. A. Popüler yaklaşımdan uzaklaşmak. Güncellik batağına saplanmak. A gitti. B. Okurla buluşmaya hazır olmak. Raflardaki yerini aldı, okurla buluşmaya hazır. B de gitti. C. Yaşamını sanatına yansıtmak. Bu yok. D'ye bakalım. Sanatsal bir tat taşımak. Büyük bir keyifle okudum dediğine göre sanatsal bir tat taşıyor değil mi? Sanatsal tat taşımak da büyük keyifle okumuş. Sanatında özgünlüğü yakalamak, özgünlük başkasına benzememek. Neredeydi? Evet, kendine, soluğu kendine ait. D ve E'yi de eledik. Cevap C.